Evet arkadaşlar, merhaba. Biz Rahel Erva'yla ormanda yürüyüşe gelmiştik ama kaybolduk.
Kaybolduk. Babamı da bulamıyoruz.
Yolumuzu bulamıyoruz bir türlü. Bakın her taraf ağaçlık.
Nereye gideceğimizi de nereye gideceğimizi de bilmiyoruz.
Kaybolduk. Ya Rahel Erva, sağdan mı gidecektik, soldan mı?
İşte.
Nereden gidecektik?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ya.
Çok korkuyorum. Ya hava kararırsa? Ben üşümeye de başladım.
Evet ya burada kalırsa? Ben de.
Acıktın mı?
Evet.
Susadın, yanımızda su da yok.
Evet.
Küçük Efna da yanımızda.
Evet. Onunla da çok zor.
Evet, ne yapacağız bilmiyoruz şimdi.
Evet. Anne şu taraftan mı gitsek?
Ya bilmiyorum ki, orası da çok uçsuz bucaksız böyle ya. Biz yolumuzu kaybetmeyelim Rahel Erva. Düz yolumuzdan devam edelim.
Tamam. Bence.
Arkadaşlar, buraya daha önce insanlar gelmiş galiba. Buraya şey ağaçlar falan koymuşlar Rahel Erva. Değil mi?
Evet, çok korkunç.
Burada izleri var insanların. Daha önce burada ateş yakmışlar herhalde. Rahel Erva, nereye gideceğiz şimdi?
Evet.
Çok korkuyorum. Şuraya bakalım.
Bilmiyorum.
Bak.
Babamı da bulamıyoruz.
İnsanlar, şehir buraya çok yakın olmalı. Ya, şu ormanlık alana nasıl yürüyeceğiz şimdi? Rahel Erva.
Anne bence düz yolumuzdan devam etmeliyiz.
Bir, ama şuralara da bir bakalım. Belki burada da bir yol buluruz. Çok korkuyoruz ya. Burası ne kadar o karanlık olacak şimdi. Ne yapacağız Rahel Erva?
Bilmiyorum.
Of.
Keşke gelmeseydik.
Ya bir yürüyüş yapalım dedik. Başımıza neler geldi ya.
Evet. Babamızı da bulamıyoruz.
Uf, Efna da yok. İkimiz tek başımıza kaldık kızım. Asla elimi bırakma, tamam mı?
Hı.
Kaybolursak falan.
Hı.
Bir de bir zaten kaybolduk, bir de birbirimizi kaybetmeyelim, tamam mı? Ya burada yılanlar falan varsa Rahel Erva. Rahel Erva.
Bilmiyorum.
Yılan falan var mıdır burada?
Bilmi vardır.
<gasps> Yılanlar, böcekler çok korkunç. Rahel Erva. Ha?
Anne bu taş yolu takip edelim.
Oradan mı gidelim?
Ha evet.
Koş o zaman. Koş.
Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum. Allah. Ha, bu ağaçlar da güzelmiş. Ya nereye gitsek ağaç, sanki biz daha önce buradan geçmiş miydik ya? Ha?
Bilmiyorum.
Şuradaki insanlar da kaybolmuş herhalde, arka taraftakiler.
Ne yapsak acaba?
Ama onları takip etmeyelim. Korkuyorum. Biz kendi yolumuzu bulalım. Tamam mı Rahel Erva?
Hı hı, tamam. Zaten şunlar ateş yakmışlar. Ee, bence şu, bura, şuradan gitmişlerdir.
Buldum. Rahel Erva.
Anne, kozalak buldum.
Baksana şu küçük minik kozalağı alsana bir bakalım. Ben internette görmüştüm.
Böcek vardır.
Bu kozalak, açılan kozalakları suyun içine koyunca böyle tekrar böyle kapanıyormuş.
Deneyelim mi, alalım mı?
Ama bu kapalı zaten. Açık kozalak bulmamız gerekiyor.
Tamam. Bak burada da bir tane kozalak var.
Tamam. Evet. Ah, Rahel Erva, şu çalılıklardan ses geldi.
Bak şurada da var.
Rahel Erva.
Ne yapacağız?
Ah, çalılıklardan sesler geliyor.
Anne ne yapacağız?
Ayı mı var acaba?
Bilmiyorum.
Ya yılansa? Şuradan ses geldi. Rahel Erva. Ah, bu ses neydi ya?
Ne oldu?
Bir ses geldi. <laughs> Korkuyorum Rahel Erva.
Ben de korkuyorum.
Hemen buradan uzaklaşalım. Şuraya doğru gidelim. Rahel Erva.
Anne biz oradan gelmemiş miydik?
Olamaz. O zaman bir daha mı kaybolduk ya? Bu sefer nereden gideceğiz Rahel Erva?
<laughs> Yolumuzu şaşırdık.
Şu çalılıklardan da ses geliyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Aa, olamaz, bulduk. Bulduk.
<laughs>
<laughs> Sizi bulduk. Biliyor musun Yusuf Araf? Biz kaybolduk sandık.
Kaybolduk zannettim.
Kaybolduk. Çalılardan sesler geldi. Yılan sesleri. Ayı sesleri geldi.
Evet, çok korktum.
Acaba orada yılan var mı? Belki de yılanların yuvası vardır orada.
Buradayım. Ne?
Yılanların yuvası var galiba orada.
Babamlar nerede acaba?
Bir taş atsana ya. Bir taş atsana. Bir taş at bakayım, ses gelecek mi tekrar?
Yok, gelmedi.
Geldi mi? Demek ki yılanların yuvası yok. Oh. Biz her yerde sizi aradık.
Ama o çalılıktan e, nasıl ses geldi?
<laughs> Ya arkadaşlar, doğru yolu bulduk sonunda.
Evet.
Yusuf'ları bulduk. Yusuf bizi buldu daha doğrusu. Yoksa biz daha ormanların derinliklerine gidecektik.
Evet.
Değil mi?
Çok
Neyse, bir daha annemizin babamızın yanından ayrılmayalım değil mi anneciğim?
Son. Hı hı.
Tamam, benim yanımdaydın ama yine de kaybolduk. <laughs>
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.